Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yasin Naim Onur. Kanalıma hoş geldiniz. En son sizlere kümes yapacağım demiştim. Yani keçilerin olduğu eski yeri kümese çevireceğim demiştim. Yavaş yavaş ilerletiyoruz arkadaşlar. Tabi bu aralar e, pek ilgilenemedik. Sadece temizliğini yapabildik. En azından buranın bir havası değişti. İçerideki pis koku bir nebze de olsa azaldı arkadaşlar. Şöyle tavanda birkaç delik vardı. Onları da kapattım. Ama tavan bu şekilde kalacak arkadaşlar. Ben bu e, tavanın bu şekilde eski, yani eski usulle yapılmış bir tavan. Zaten burası çok eski bir yapı. Bu şekilde durmasını istiyorum. Bu görüntü hoşuma gidiyor açıkçası. Bu yüzden buraya dokunmayacağım. Sadece delik olan yeri kapattım. Ortamı temizledik. Şurada bizim kemre vardı. Yani keçilerin gübresi vardı. Onun bir kısmını komşulara verdik. Bahçelerine götürdüler. Şurada çuvallar da var. Bu da bir bizden yaşça büyük bir amcamıza gidecek. Kendisi gelip alacak. Şöyle ortamı göstereyim arkadaşlar. Burayı temizledik, tabanı. Tabana güzel bir beton atacağız. Bu camlar falan işte burada biraz iş var. Camları artık tel çakıp arkasından naylon yapabiliriz. Duruma göre bir şeyler ayarlayacağız arkadaşlar buraya. Burayı şimdilik bu şekilde telle kapattım arkadaşlar. Bu tarafa, karşı tarafa geçiş yok. Burası telle böyle kapalı duracak. Çünkü bu tarafta ışık daha fazla, karşı tarafta. Oranın ışığı buraya gelsin diye, bu ortam karanlık olmasın diye burayı tel yaptık. Kenarlarda şöyle sıvanacak, kapatılacak yerler var. Oralarda artık harçla, sıva şeyle çimento kardığımız zaman buraları dolduracağız arkadaşlar. Burası bir bölüm arkadaşlar. on iki metrekare. Buranın toplam ölçüsü. Buraya yapacağız. Buraya ilk etapta şöyle bir beton atıp Su, ee, şöyle duvarlarda deforme olan yerler var. Oraları güzelce kapatıp delikleri doldurup tabana beton atıp başka herhangi bir şey yapmayı düşünmüyorum ilk etapta. Burası böyle geniş bir alan olarak duracak. İşte civcivler vesaire geldiği zaman zaten üç dört aylık olana kadar hepsini bir arada bakabiliyoruz. Yani üç dört aylık olan hayvanları zaten horozları, tavukları birbirinden ayırıyoruz. dört aylık civarına geldikleri zaman. O zaman da ortadan ikiye böleceğim burayı. Yani altı metrekare bir tarafta, altı metrekare bir tarafta olacak şekilde burası iki bölüm olacak. Tavuklar ve horozlar. Ee, zaten kışa doğru hayvanlar iyice gelişimini tamamladıktan sonra iki, burada iki bölmemiz olacak. Artık dört artı bir olur, beş artı bir olur. Ee, buraya iki takım koyacağız. Daha sonra yan taraf var. Oraya da geçelim. Orayı da temizledik. Evet arkadaşlar, burayı da temizledik. Burada da e, çok fazla pislik vardı. Burada bir de eski havalandırma var bizim. Şöyle telden. Bunu artık buradan kaldıracağız. Burayı da kapatıp yolumuza bakacağız arkadaşlar. Burada yine malzemeler var. Malzemeleri çıkartmadık dışarıya. Burada zaten yani üç aşağı beş yukarı diğer tarafla aynıdır ölçüleri. Burada bizim eski e, keçileri koyduğumuz zaman bölmeler vardı. O bölmelerden kalan ana ağaçlar, üç adet ana ağaç hem çatıyı taşısın diye bunları sökmedik. Hem de ileride zaten bölmemiz gerekecek. Yine dediğim gibi herhangi bir bölme yapacağımız zaman zaten burası tahmin ediyorum e, bu ortamın orta kısmı gibi. Ölçüler sanıyorum öyle. En azından ortaya bir tel attığımız zaman bize yeterli olur. üç adet burada e, taşıyıcı ağaçlar var. Taşıya katkı şey, e, pardon çatıya katkı sağlıyorlar. Dediğim gibi eski bir yapı olduğu için ortalarda hafif göçmeler var. O göçmeyi de bu ağaçlarla o zaman sağ, e, engellemiştik. Onları sökmedik. Çatıya destek oluyorlar. Hem de ileride bölme yapacağımız zaman önüne bir tel çekeriz. Bizler için yeterli olur arkadaşlar. Burada bir ışıklandırma cam var. Karşıda var. Dediğim gibi buraya, buralara bir şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah istediğimiz gibi gider. En azından yaptığımız iş hem bir şeye benzesin hem de bizler emeğimizin karşılığını alalım.
Ortam böyle arkadaşlar. Burayı işte bu şekilde değerlendireceğim. Duruma göre. Diğer kümesi ileriye doğru sadece horozlara ait yapmak istiyorum. Yol kenarında bir kümesim var. Orayı sadece horozlara ait e, bir bölüm olarak kullanmak istiyorum. Yine bakacağız durumlara göre. E, hayat şartları ne gösteriyor, neyi önümüze çıkartıyor. Burası kışın en azından sıcak olur. E, buradan da bir artı yönümüz var yani. Bu ortam kışın, yazın aşırı serin olur. E, bu sıcaklarda zaten e, tavukların en büyük düşmanı. O yüzden dolayı bu sıcaklığı bu şekilde kesmiş, kes, e, keseriz. Ya dediğim gibi kışın da bu ortam sıcak olur. Evet arkadaşlar, ortam böyle. Göstereceklerim bu kadar şimdilik. Ağır ağır gidiyoruz. Zaten e, arkamızdan kovalayan da yok. Yavaş yavaş yapacağız. Size bütün gelişmeleri de göstereceğim yavaş yavaş. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden buradan hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar.